Nereden, nasıl buluruz biz o kadar parayı?
Nasıl bilmiyorum ama ne yapıp edip bulacağız. Kızım için gerekirse ölürüm.
Gelin. Ha. Buyurun Ceylan Hanım. Buyurun oturun.
Bir şey mi oldu?
Yavaş, yavaş. Hadi dönelim.
Dede bak, artık daha da hızlı yürüyorum.
Evet, evet, bayağı hızlandın.
Bu gidişle futbolcu olabilir miyim?
Tabii, tabii olabilirsin. Hem de en iyi futbolcu olacaksın, görürsün bak.
Aslan parçası.
Dayı!
Yavaş, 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 yavaş.
Dur dur, koşma koşma koşma. Oh. Nasıl oldun? İyileştin mi?
İyileştim.
Aferin sana. Aferin oğlum benim.
Hoş geldin. Ya ne zahmetler ettin gene ya.
Vallahi kaptım geldim sefer taslarını.
<laughs> Geç içeri, bırak oraya bir yere.
Sen burada yalnız mısın? Annem baban yok mu? Onlar doktorla konuşuyorlar, ben de burada bekliyorum.
Baksana arkadaş buldu kendine.
Senin neden acıyor? Bak benim buramı diktiler. Çok acıdı mı? Ne bileyim ben, uyumuşum. Beni de ameliyat edeceklermiş. Korkma sen. Gözünü kapatıyorsun, açıyorsun, bitmiş oluyor. Benimki öyle oldu. Yok, ben korkmuyorum da annemle babam korkuyor.
Aslan parçası. Bakıyorum hemen arkadaş bulmuşsun kendine.
<laughs>
Senin adın ne küçük kız?
Gamze.
Gamze, çok güzel.
Sana da geçmiş olsun Gamze.
Teşekkür ederim.
Gözünüz aydın Ceylan Hanım. Yusuf'u artık taburcu ediyoruz.
Gerçekten mi? <laughs> Çok teşekkür ederim doktor bey. Çok sağ olun. Bugün aldığım en güzel haber bu. Çok sağ olun.
Tabii bunda annesinin emekleri de çok büyük. Tedavisine ayakta devam edeceğiz. Rutin kontrollerini ve ilacını takip edeceğim. İyi beslenir, istirahat ederse bünyesi hızlıca toparlanır. Yarın sabah taburcu edebiliriz.
Siz hiç merak etmeyin. Ben onu çok güzel beslerim. O zaman gideyim ben Yusuf'a haber vereyim en iyisi.
Tabii.
Ya doktor bey, ayıp olmazsa ben bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Bu benden önce çıkan çiftin problemi nedir acaba?
Kızlarının Yusuf'la aynı tedavi alması gerekiyor. Ama maalesef karşılayamıyorlar.
Tamam, sağ olun.
Yavaş.
Ha. Yavaş. Ha.
Acıyor mu canım?
Çok az.
Çok az. Geçti ama geçti değil mi?
Yusuf!
Annem!
Annem! Sana çok güzel bir haberim var.
Neymiş o?
Yarın eve gidiyoruz.
Yaşasın!
Çok şükür ya.
Aslan parçası, sen iyileştiğinde eve mi dönüyorsun?
Baba, sana zahmet sen Yusuf'a bir iki saat daha baksan ben gidip hazırlık yapsam.
Hadi. Tabii kızım tabii. Ben başından ayrılmam merak etme.
Tamam dayı, biz de markete gitsek. Dolapta hiçbir şey kalmamıştı şimdi.
Tamam kızım tamam, ben montumu alayım odadan. Arabayı da kapıya getireyim, aşağıda buluşalım.
Tamam.